Haritada numaralandırılan taralı alanların hangisinde yıllık toplam yağış miktarı daha fazladır? Verilen alanlar içerisinde 4 numaralı merkezimiz ekvatorda ki ekvatordaki yıllık yağış miktarı diğer alanlara göre daha fazladır. Özellikle 3'ün olduğu yerde daha çok çöl iklimine doğru bir geçiş, 2'nin olduğu yerde aynı şekilde, 5'in olduğu yerde Akdeniz iklimi ve 1'in olduğu yerde ılıman okyanusal iklim. Bunlar içerisinde en fazla yağış alan iklimimiz ekvatoral iklimdir. O yüzden de doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Yukarıda verilen yağış ve yoğuşma çeşitlerinden hangilerinin oluşumunda sıcaklık değerleri daha düşüktür? Çiğ ki sabahları özellikle cisimlerin ve bitkilerin üzerinde meydana gelen su damlalarıdır. Sıcaklık sıfırın üzerinde gerçekleşir. Kırağı sıfırın altına düştüğünde o su damlaları donar ve sıfırın altındaki sıcaklıklarda görürüz. Kırç ani bir donmayla gerçekleşiyor yine sıfırın altında ama yağmur yine sıfırın üzerinde genelde gerçekleşir. Burada da sıfırın altında gerçekleşen oluşumlarımız 2 ve 3 oldu. Kırağı ve kırç ki donma ile birlikte meydana gelen oluşumlar ya da yoğuşma çeşitlerine örnek veriliyor. Bu nedenle doğru cevabımızın 2-3 yani C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda oluşumu gösterilen yağış türü haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde daha fazla görülür? Ki verilen kısımda arkadaşlar denizden gelen hava kütlemiz yamaç boyunca yükseliyor ve belli bir yükseltide içindeki nemi bırakıyor. Biz bunlara yamaç ya da orografik yağışlar adını veriyoruz. Bu yağışların özellikle yaz musonlarının etkisiyle bu karaya sokulan hava kütlesi Himalayalar boyunca yükseliyor. Ve dünyanın en fazla yağış alan yerleri de Cherrapunji, Assam bölgesi gibi alanlarda karşımıza çıkıyor. O yüzden burada doğru cevabımız içerisinde mutlaka 3'ün olması gerekiyor. Çünkü burada yamaç yağışlarını görüyoruz ki dağların kıyıya daha çok paralel uzandığı alanlarda karşımıza çıkan bir yağış oluşum şekli. Bunun yanında yine Amerika'nın kuzey kısmı, Amerika kıtasının yani Kuzey Amerika'da Ant Dağları'nın olduğu kısım. Yine dağlar kıyıya burada paralel ve burada da yine yamaç yağışlarını görebiliyoruz. Yani 1 ve 3'te yamaç yağışlarını görmek mümkündür. B şıkkı doğru cevabımız oldu. 2'de ve 4'te ise yükselim yağışları yani ısınan havanın yükselmesiyle oluşan yağışları görmekteyiz. Yamaç ya da orografik yağışlar ülkemizde Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında fazlayken Ege kıyılarında daha azdır. Bu durumun ortaya çıkması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Yamaç yağışları için özellikle dağların kıyıya paralel uzanması ve buradan gelen, denizden gelen havanın yamaç boyunca yükselerek içindeki nemi bırakmasıyla oluşur.
Özellikle Karadeniz ve Akdeniz gibi alanlarda dağlar kıyıya paralel uzanırken Ege'de Menteşe hariç kıyıya dik uzanır. Dik uzandığı için de herhangi bir yükseltiyle karşılaşmayan hava içeri doğru sokulur. Yani herhangi bir yükselme söz konusu olmaz. Bu da dağların kıyıya göre uzanışı konumuyla açıklanır. Birisinde paralel, birisinde dik. Paralel uzanıyorsa bu yağışlar daha çok oluşuyor. Dik uzanıyorsa bu yağışların oluşumu zorlaşıyor. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yağışın yıl içinde aylara ve mevsimlere göre dağılışına yağış rejimi denir. Yıl boyunca yağışlı olan bölgelerin yağış rejimi de düzenlidir. Buna göre bölgelerinden hangilerinin yağış rejimi daha düzenlidir? Dünya üzerinde yağış rejimi düzenli olan iki makro iklim var. Biri ekvatoral iklim, diğeri ılıman okyanusal iklim. Bu iki iklim dışındaki makro iklimlerimizde yağış rejimimiz düzensizdir. Hindistan'da muson iklimi düzensiz ki yaz dönemi daha fazla artıyor yağışlar. Amazon havzası ekvatoral iklim, yağış rejimi daha düzenli. Batı Avrupa'da ılıman okyanusal iklim. Akdeniz çevresinde Akdeniz iklimi rejimi düzensiz. Burada da 2 ve 3 yani ekvatoral ve ılıman okyanusal iklim görüldüğü için doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda verilenlerden hangilerinin yağış bırakma ihtimali daha fazladır? Isınan hava yükselir, yükselen hava soğur ve içindeki nemi bırakır. Ki burada ısınan havanın yükselmesiyle yükselim yağışları oluşur. O zaman bunu almamız gerekiyor. Yamaç boyunca aşağı doğru esen rüzgarlar fön etkisi oluşturur. Burada yağış miktarı azalır çünkü maksimum nemimiz artıyor, doluluk oranımız azalıyor. Deniz üzerinden esen rüzgar kıyıda bir yamaç boyunca yükselmesi yamaç yağışlarını oluşturur. Ki bu tür yağışların olduğu yerlerde dağlar kıyıya daha çok paralel bir şekilde uzanır. Alçalıcı hava hareketleri yüksek basınçtır. Yüksek basınçta yağış oluşma ihtimali oldukça düşüktür. O yüzden de 1 ve 3 yani B şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Yükselen hava yağış getirir. Ya işte yamaç boyunca ya farklı hava kütleleri karşılaşınca ya da ısınan hava yükselirse hepsinde yükselme ortak noktamızı oluşturuyor. Aşağıda verilen görsellerden hangisinde sis oluşumu beklenmez? Sis oluşması için sıcak ya da ılık havanın ki hacmi daha geniştir, içindeki su molekülleri birbirine uzaktır. Soğuk bir zemin ya da hava üzerine geçerse soğuyarak hacmi küçülür ve küçüldüğü için yoğunluk artış gösterir. Burada sis oluşur. Yani sıcak ya da ılık havanın soğuk zemin ya da hava üzerine geçmesi. Sıcak hava geldi, soğuk havayla karşılaştı, soğuyarak yine hacmi küçüleceği için yine sis oluşumu gerçekleşebilir. Diğer tarafta ise aşağı doğru inen havanın hacmi giderek büyür. Büyüdüğü için yoğunluk azalır. Burada sis oluşma ihtimali zordur.
Yine baktığımızda sıcak hava soğuk deniz üzerine geçti. Sıcak havanın hacmi büyüktü. Soğuk deniz üzerine geçince hacmi küçüldü ve yoğunlaşarak sis oluşturdu. Bunda da oluşuyor. Bunun yanında yine ılık olan hava hacmi daha geniştir. Serin bir hava üzerine geçtiğinde hacmi küçülür, yoğunlaşarak sis oluşturur. O zaman C şıkkında ısınan hava genişlediği için sis oluşumu zorlaştı. Mesela sabah sis daha yoğunken öğleye doğru dağılır. Çünkü sıcaklık arttıkça hava genleştiği için yoğunluk da azalmış oluyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen bölgelerin hangilerinde yağış miktarı çok azdır? Kutuplar çevresinde termik yüksek basınç alanları oluşur. Ki yüksek basınçlı hava alçalıcı bir özellik gösterdiği için burada yağış oluşma ihtimali oldukça azdır. Ekvator çevresinde ısınan hava yükselir, yükselen hava soğuyarak içindeki nemi bırakır ve yıl boyunca burada yükselim yağışlarını görmekteyiz. Dönenceler çevresi ki 30 derece enlemleri hava alçalıcı yani dinamik yüksek basınç alanlarını oluşturur. Bu alanlarda yağış miktarı oldukça azdır. Bunun yanında 60 derece enlemleri çevresine baktığımızda sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı cephesel yağışların görüldüğü alanlardır. Bakın azdır dediği için biz eksi olarak koyduğumuz 1 ve 3'e ne dedik? Yağış miktarı bu alanlarda oldukça azdır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı çıktı. Farklı sıcaklıktaki hava kütlelerinin karşılaşmasıyla oluşan yağışlara cephe ya da frontal yağışlar adı verilir. Buna göre haritada taralı alanların hangisinde cephe yağışları daha fazla görülür? Cephe yağışlarının görüldüğü kuşağımız orta kuşaktır. Özellikle orta kuşakta kış döneminde oldukça etkili olan bir yağış oluşum şeklidir. Buna göre verilen alanlar içerisinde 3'te daha çok yükselim. Bunun yanında 4'te daha çok yamaç yağışları, Güneydoğu Asya kısmı. 2 kısmını alırsam bu alanlarda yine ekvatoral kuşak çevresi yükselim yağışları. Ama orta kuşakta bulunan bir de arkadaşlar daha çok ben cephesel yağışları görebilirim ki orta kuşakta görülen bir yağış oluşum şeklimizdi. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangilerinin en yağışlı dönemi yaz mevsimidir? 5 numaralı alanda ekvatoral iklim görülmekte. Daha çok ekinoks dönemleri olan 21 Mart ve 23 Eylül'de yağışlar artmaktadır. O zaman 5'i eleyelim. Bunun yanında 4 numarayı dikkate aldığımda savan iklimi ki ekvatoral iklimin bir üstü 10 ile 20 derece enlemleri çevresi en fazla yağışı savan iklimi yaz döneminde alır. O zaman ne yapalım? 4 olanları bırakalım, diğerlerini eleyelim. Diğer iklimimiz ise 3 numarada görülen muson iklimi. Muson ikliminde yaz musonlarının etkisiyle daha yağışlı bir hava söz konusu olmaktadır. Yine burada yaz dönemi olduğu için 3'ü de almamız gerekiyor. Yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Savan bakın bu kısımda. Diğerinde muson iklimi dikkate alındı ve bunlarda en fazla yağış yaz döneminde. 1 ve 2'de ise Akdeniz ikliminin etkileri görülüyor.
Kışları ılık ve yağışlı ki kışın daha çok yağış alıyor. Yazları sıcak ve kurak olduğu için bunları da zaten elemiş olmamız gerekiyordu. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Şekilde oluşumu gösterilen yağış türü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Verilen yağış arkadaşlar konveksiyonel ya da diğer adıyla yükselim yağışlarımız. Isınan hava yükseliyor, soğuyarak içindeki nemi bırakıyor. Isınan havanın yükselerek soğuması sonucu oluşur. Ekvator çevresinde yıl boyunca ısınmadan dolayı bu yağışları görebiliriz. Ülkemizin iç kesimlerinde genellikle öğleden sonra ki İç Anadolu'da bu yağışlara 42 adı veriliyor. Akdeniz kıyılarında sıcaklığın arttığı aylarda görülür demiş, yanlış ki Akdeniz'de sıcaklığın arttığı yaz dönemi oldukça kurak geçiyor. Savan ikliminde, muson ikliminde yaz yağışları görülüyordu ama özellikle ekvatoral iklim ve savan ikliminde konveksiyonel ama muson ikliminde arkadaşlar yamaç yağışları görülüyordu. Ki burada yaz mevsiminde savan ikliminde yine sıcaklık arttığı için biz bu yükselim yağışlarını görüyoruz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda bir bölgeye ait topografya haritası ve bazı merkezlerin konumu verilmiştir. Buna göre güneyden gelen rüzgarların hangi merkeze yağış bırakması beklenmez? Şimdi kuzey ve güney kısmı yön olarak kuzey okumuz verilmiş. Burada denizden gelen hava kütlesi 4 ve 5'te yamaç yağışları oluşturabilir. Çünkü burası bir yamaç ve yamaç boyunca yükselerek yamaç yağışı oluşturacaktır. Yine buradan gelen bir hava kütlesi denizden gelen, yine burada bir tepe var. O yamaçlarda yağış oluşturur. Ancak 3'te bu 4 ve 5'e hava yağış bıraktıktan sonra, yani şöyle bir durum var, denizden geldi. Şu yamaca yağış bıraktı. Yani 4 ve 5'in olduğu kısma. Daha sonra diğer yamaca geçtiğinde, yani 3'ün olduğu yere geçtiğinde sıcak ve kuru bir etki gösterecek ve fön dediğimiz rüzgarı oluşturacaktır. Fön oluşan alanda daha çok maksimum nem artıyor, yağış miktarı azalıyor. O yüzden de doğru cevabımız 3 numara, yani C şıkkı oldu.